Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle otlu, kaşarlı harika bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Klasik kahvaltılardan sıkıldığınızda ya da misafirlerinize hazırlayabileceğiniz bu yumuşacık krep börekleri sizler de mutlaka denemelisiniz. Yapımına geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak isterim. Videomu sonuna kadar izledikten sonra beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle içine koyacağımız kırmızı biber, dereotu, maydanoz ve taze soğanı küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız malzemeleri kenara alalım. Başka bir kapta 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağına yakın su, 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuzu karıştırıp sıvı bir hamur elde edelim.
Daha sonra sıvı hamuru ve doğradığımız malzemeleri birleştirelim. Homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Kreplerimizi pişirmeye geçebiliriz. Yanmaz yapışmaz tavaya birkaç damla yağ ekleyip fırçayla tavanın her yerine yayalım. Bir kepçe yardımıyla tavaya hamurumuzdan dökerek tavanın her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Orta ateşte önlü arkalı pişirelim. Tavanızın boyutuna göre hamur miktarını ayarlayabilirsiniz. Benimki gibi büyük bir tava için 1,5 kepçe yeterli olacaktır. Kreplerimiz rengi değişip hafif kızarınca servis tabağına alalım. Hamurumuz bitinceye kadar aynı işlemleri tekrarlayalım. Her defasında tavayı az miktarda yağ ile yağlamayı unutmayalım. Tüm kreplerimiz pişti. Dilerseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ancak ben lezzetine lezzet katmak için bir adım daha uygulayacağım. Her bir krebin ortasına bir kaşık kaşar rendesi koyarak dörde katlayalım.
Tavada az miktar yağda kaşarlar eriyinceye kadar önlü arkalı kızartalım. Krep böreklerimiz hazır. İçinde sebzeleri ve eriyen kaşarıyla tam bir lezzet şöleni. Dilediğiniz her öğünde hızlıca hazırlayacağınız ve keyifle yiyeceğiniz bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Sizler de deneyip tarifimle ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.